Hello team. Как дела?
Заебись.
<laughs> Go short. Or go home. Bende bende.
Kanka. Silahım çok kötü.
Ay ben onu da alırdım. Headshot'lıydı o ya.
Aa. E orada savaş var.
Ah.
Ben
A coming city.
E bunlar ölüyor ama koyayım.
One go B please. Al işte. Bok arıyorsunuz orada.
Good job team.
Nice play. Cheers.
Ciao, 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 ciao.
Тихо, тихо.
Bu bu bu. <laughs>
<laughs> Deli ya.
Konuşma bana kanka.
Как дела, детка?
Aha.
Long clear.
Oğlum önümden geçti biri.
A clear.
Ben aldım.
Kanka A, A, A boş ama siz bilirsiniz.
Geliyorum geliyorum. Ben geliyorum ama öbürlerini bilmiyorum. Aynen kanka, boş kanka. Why you yelling at me man? Capybara kralımız ya. dört bir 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 bir.
Bir, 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 bir. dört go bir.
dört go bitch.
Two go one B. Shut. One long. Don't go anywhere.
Two down.
Ah lan.
Oğlum.
Low H P mid.
Arka arka ikimiz de almasaydınız diye.
Ah lan, ikimizi de mi aldı?
Evet. Seni burada ardından direkt beni, beni döndü.
Oğlum. Mid, mid low H P duydunuz.
O öldü. <laughs> Aa, Onur gelmiş.
Hadi lan.
Çok erken geldin Onur ya.
Evet evet.
Biz girdik artık oynuyorduk.
Ölmüyor bu herif.
İlk başlarda mısınız da?
Evet iki bir.
Wow, o kadar baş.
Evet.
Wow.
Bu hikayede yanan sen oldun.
Ya da arkada kalabilmeyen bu hiç sıkıntı oynuyor çabuk ya.
Evet. Evet. Ben de sen.
Evet.
Nice team play boy. Aldı onu.
A-side var. Harcarız onları ha.
Benim arkadaş listemde neden antifriz bu alan?
<laughs> Kış geldi onun.
<laughs> Aa, çok iyi.
<laughs> O benim. Aldı lan.
Benim benim. Oh! Sniper'ı aldım.
Onur erkeklerle gezmekten mi geliyorsun lan?
<laughs>
Yo.
Hadi hadi.
Evdeydim.
Oğlum
I'm dying.
Peki oğlum ne yapıyorsun ya?
burada adam var.
Al işte.
Senin ben.
Ben birini aldım kardeşim, istersen ne istersen onu yap.
Nerede? Sonuncusu nerede?
Z'de, Z'de.
Bomb nerede? Ana. Z neresi ya?
Şaka yapıyorum. Check short.
Ben de solo oynuyorum ya.
Oh!
Don't push, don't push, go to A.
Oğlum bomba kuruldu ya.
Sorry.
Bomba oluyor.
Satmaya vurdu.
Go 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 go. Aha, aha salak. İkisi de salak.
<laughs> Okey.
Aa.
Let's go long guys.
Let's go long guys.
Onur, sen istersen YouTube'den video izle. Ben atayım sana. Two mid, two mid.
Aa, maça gelin ya.
Oo. Bizim çocuklar go brr.
Ah. Kanka, bir tanesi T-base'de.
Nerede?
Last T-base. Maybe coming along.
Burada başka bir çocuk. Aa, oldu.
Terroristas Vines.
Same bro, same.
Same bro, same. Long.
Long.
Kimse gelmedi. Ananı s**mez.
One mid, one mid.
Aa.
One mid, one short.
Ah lan.
Double door.
Kör, kördüm, görmedim ya. Özel harekat.
Köh geliyor kanka.
Ananı.
Kapı özel hareket.
Oo, no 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 no. Bu maç bitti. Bu maç kaput.
<laughs> kırk.
<laughs> Binde binde.
Wow.
Nerede?
Long var bir tane daha. One more long. Pit tarafına kaçtı.
Alırız onu lan. Niye kaçtı?
Pit tarafına. Canı bir, canı bir. Pit tarafına kaçtı.
Kimi? İşte bu da hiç iyi haber.
Long'da. One short.
Sıktım lan.
Güzel. Kaç geliyor arkandan, kaç. Info.
Anan.
Nerede?
Short. Short. Kanka göster. Short.
Lan oyun kastı. üç kişi geliyorlar ki yapamazmış.
Bu adamlar da aslında ben bir tık bir tık daha bir tık daha rahat oynayayım. Geldim geldim lan geldim.
İki tane var A'da.
Aynen.
iki A. Güzelsin.
Aldım onu. Bir tane daha varmış diye duydum.
İyi de bu arada ya.
Üstte.
Of. Ne durumda?
One short, low H P. Orange, come to A. Please.
Sence çıkar mı buradan?
Bence çıkmaz oradan. Bekler short'ta. Bizimki alttan geliyor.
Çıktı.
Short. Canı yarım onun. Vurursan ölür.
Ananı s*** çocuğu.
Güzelsin be.
Ver lan A P'yi. Sen kullanamazsın.
<laughs> O bak nereden vurmuş adam.
Kanka söyle ama Onur yok ki daha iyi oynamıyormuş o.
Kanka evet işte o gelince yüksek ranklı adamlar geliyor.
Yalan bu arada ya.
Yalanmam ki. bir K.
Gülerdim be.
iki A go B.
Nasıl ya?
İki tane var A'da.
Neresinde? Ah geliyor.
Tam A'da.
Oğlum A W P'm var lan.
Orange, come with me.
Oğlum A W P'm var diye mi inanmıyorum.
Nice. Keep going, keep going.
No God!
Keep going. A boş.
O üçüncüyüm.
Geldi.
Hadi bak.
Güzel.
Ay! Bomba. Bomba ki, kurke. Para. Ah lan bir benim yıldızım yok lan. Kaç kere bomba kurdum. Utanmıyorsunuz ama. Bana da verin be. Çok mu hızlı konuştum peki? Nerede?
Short'ta ya. seksen yedi. on eight, on H P.
Ama böyle olmaz beyler.
Oo, bizimkiler vuramıyor ya.
Adamı görmedim de nasıl vurayım kanka?
Bir yalnızsın, beş kişiler.
Ananı Geliyorum lan. Tehlike geliyor koyayım. Ah! Ah!
Arabadan vursaydın onu belki gidebilirdi.
Kanka güzel aldım ama o iki adamı biliyor musun?
Evet evet evet. Aynen.
Tık.
Aynen tık kardeşim. Çok yandım, çok yandım. Kanka hiç vuramamışım. <laughs> Bizim Orange neden yalnız oynuyor ya?
Kanka arkama döndüm adama çünkü bayağı korktum. Evet evet. Evet. Bu bizim oyuncumuz.
Gördüm ne dedim arkada. Rip in peace. <laughs>
Oğlum İngilizceniz yok ya. Konuşmayın ya. Kullanmayın lan bilmiyorsunuz.
Sana mı soracağım?
Öldü herkes, öldü herkes. Yine biz bize kaldık.
Benim şu taşan var.
Of. Ay. Kanka bir tane sağ A B'de. Yetiş alırız. Tünelde bana bak.
Yetişemiyorum işte, çıksana sen de.
Kanka tutuyor beni ama burada.
Tamam ben sıkıyorum, orada çıkman lazım ben sıkarken.
Ölmüyor.
Hadi lan Mitrovic.
Ah lan. Low H P B T.
Low H P B
Ah lan. Seni niye kickliyorlar? Ah, kicklemiyor kimse.
Beni kimse kickleyemez.
Aa, yayındayız değil mi?
Ne var kardeşim? İçimiz dışımız bir biz.
Yandım ama.
Yo, benim için bağırsak dalak malak var kardeş.
Onlar burada katlediyor. Ben de istiyorum amına koyayım, bana ne? Kesin arkadan gelecekler ya. Yok. Hala short mu geliyor lan?
Kanka üstte. Güzel. altmış dokuz.
I go B.
I go B.
I go long. Purple go B. Yeah, thanks.
Ben hepsini headshot, headshot atacağım, sorun değil ya. Ananı sikeyim.
Too long. Uh, all long, all long.
Hayır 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 hayır. Öyle bir şey yaşanmadı.
Adam üç kişi aldı orada. Gidin yaparsınız.
Dönmemiş. Dönüyor.
Hadi döndü. Tamam.
Ah lan. Gecenin top domper. Yok B şimdilik. Var. Var, B var.
Go B all.
Yaktım onu. Oldu ama var.
Hans gene çevirdi maçı ya.
Bomba düştü. Bombi.
Bomb.
Abi.
Geliyorum tünelden, geliyorum tünelden.
Kıpırdama.
Hiç sen sıkma.
Yanlış tuşa bastım.
Low H P tunnel.
Yanlış tuşa bastım.
Süper.
Kıpırdadım çünkü.
Kar.
La Şifküt.
Ne oldu da?
Ya sonra C S devam.
Ne istersen o olurum bebeğim.
Ananı s- adam gelmiş lan. Adam delikten giymiş.
Don't run. Adamlar A'da ama. Onu ne yapacağız?
Ama burada adam var. Ah lan. Kazıdım tırnaklarla amına koyayım. Kanka sen benimle B gel.
Bir başkası gelirse gelmem.
Geldiler büyük ihtimal B. Bir tane var burada.
Hadi.
Oğlum ne adresi? One guy B.
One guy B.
Beş kişi öldürseydik onu ya.
Birbirini sıkıyor bunlar. A'da da. A'ya gidin. Evet, Şevket yaptı.
One long.
B boş.
A'ya gelin, A'ya gelin, A'ya gelin.
Ananı s**eyim. One short, low H P.
One short low H P.
Evet ya.
Aa!
Kanka ben B'ye gitmiyorum artık.
Double door guys, double door.
Short da var.
Short var evet. Artık yok.
Tamam. Bomba düşmüş burada.
Evet. üç long. All long.
Tamam.
Long. Pitte var. Çıkma bence. Orada dur. Onlar da yok. Gelmedi daha öbür adam bakıyor short. Evet orada duruyor. Zaman çal. Yan tarafa koy.
Aa! No scope attı.
Geliyor galiba.
Adam şansa geldi ya.
A mı tutsam uzundan S S G ile de.
Two long, one short, two B. Purple go B.
Vurdum bir tane.
Short geldi. Short öldü.
Short tutuyoruz. Aa, long tutuyorum daha doğrusu. Evet evet.
Oh fuck.
Evet long'da ben çekileyim ben. Short bak.
Bomba düş short. Bomb down short, bomb down short.
Tamam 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 dönüyorum senin yanına. İdare et.
Ne diyor?
Diyorum ben onu, geri dön. Geri dön.
One more mid, one more mid.
A, gideyim sence? Hayır.
O geldi sana. Short.
Ver lan A P'yi gör.
That's it. <laughs> Hesap.
<laughs> Yetişin longa. Sen short'ta.
Evet. Short'ta bir gitti.
Long'a. Tamam devam.
Short short.
Geri çekildiler. Short olabilir.
Last short.
Ah lan gelmedi ona.
Nice boys.
Ah lan kafasından sekti bomba adamın ya. Short temiz. Sen neredeydin?
Biz B'de iki kişi.
B ihtimalleri var mı?
İki kişi öldü B'de, yok kimse gelmiyor.
Short.
Of.
Short. Short.
Kanka bizim oça bir çıktım direkt headshot.
Short. Short. Ah lan. Gidin gidin gidin. Al al al. Tamam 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 sakin.
Geri gel.
Yapma, ace yapacaktım ya. Gelmesene oğlum.
Korktun oğlum.
B olabilir.
Bey.
B'ye gidin.
Hadi alın şu ro- rondu da.
B boş.
B boş mu?
Evet bu doğru seni sürtük.
Ah fuck. Oğlum nereden?
A'ya neden? Ne yaptınız lan? Oğlum.
Ama B ping dediler kanka.
Kim tamam pinklediyse iki kişi var orada, ne var? B'de adam olsa ben söylerim, ben B'deyim ya.
E A da A da A da boş. Long.
Allah Allah, bu çocuklar niye böyle yapıyor ya?
Long da boş. Amına koyayım adamlar yok.
Şimdi herkes A'ya geldi. Siz deli misiniz oğlum?
Long. Long girdiler kanka. Aa deli. Aa vuramadı ya adam.
Ezvin boys.